Yakından çek. Gel dayı. Dayı gel gel.
Yağmur yağacak.
Yağmurda ıslansın lütfen.
Hep bayrama yağmur denk geliyor. Farkında mısın baba?
<clears throat> Ya.
Dayı bir elimle de tarayayım mı?
Darak var darak.
Bu tarafı nasıl?
Sık, sıkmadan dara ama üstünü batırma.
Tamam bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz.
Yeter, video çekildiyse yeter yani.
Tamam video çek. Ben video çektikten sonra da yaparım. Ben...
Bir bakalım oğlum şimdi niye?
O bak çıkıyor. Vallahi çıkıyor bak dayı.
Zaten bırak, video çekildi mi?
Çeksin az daha çeksin. İzleriz işte.
Emre.
Hı.
Tabii oğlum çek bakayım. Şimdi öteki inekler geliyor.
Acıya mı yapmam lazım? Hadi çekeyim.
Bu kurbanlık mı?
Kaç sen kaç oğlum, bir şey yapmışlar şimdi kuyruğunu salla. Kaç sen eti. Epey kaçıyor.
Kamerayla çıkayım diye yapıyorum. Ya şurada, şurada inek havası da al. Dayımı da çek dayımı. Geçen tırtla bindik Akif abiyle dayımın. Akif'e yapıyor. Lan çeksene baba. Şimdi beni çek beni çek. Lan çeksene çek lan video çek video çek. İstanbul'da izledim video çek diyor. <laughs> Hiç görmemiş gibi ha. Abi ama. Gel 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 gel. Gel gel.
Bunu nereye koyuyorsun?
İçeri koy. İçeri. Gel anne. Çabuk gel. Çabuk gel diyorum. Bu zaten kapıyı kapatıyor.
O kapı açık bırakırsa şey olur. Köpekler falan girer.
Allah Allah. Ne yapalım? Bir şey yapma.
Orada şeyler var.
Yardım etsene dayı.
Dayım yapma diyor ya.
Köpeklerin yemekleri var.
Yapamadım.
Üstünü boklar şimdi hep o ya.
Bir şey olmaz. Bir dakika ben burada size dur.
He?
Tarak getireceğim tarak.
Bacağını it.
Parak getir şimdi.
Duvara bak.
Delin ekmeği bu. Delin ekmeği bu dama girmeyin diye.
Tarak. Hadi gel.
Geri çek kendini biraz.
Ya çektik ya. Bir şey olmaz anne.
Bir şey gidiyor.
Oo.
Ayağına basmasın, dikkat et abi.
Aynen.
Kuyruğunu tut, kuyruğunu bir salla, yüzüyor gözüküyor.
Hep bu kadarsin hep. Sen çevirsin uzak tutmayın be. Bu korkuyorum buna ben.
Duş var dayı. Buyurun vereyim mi?
Üstün, üstün. Tut kuyruğunu Emre. Ba- dayıya çarpma. Bacaklarına çarp, kuru, şey, dara arkasına çarp Emre.
Dur dur. Yarası. Güzel.
Dur, bırak bırak bir, bir şey bırak bay bay.
Tamam usta, alabilirsin.
Geri çık Emre, geri çık Emre.
Seni de çekeyim ben. He?
Şöyle.
Uzak yap. Kamera kapatıyor elini.
Aa. Hı, şöyle.
Böyle yap. Bok bir elini.
<laughs> Allah senin canını almasın.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Son kez bakın. Hop.